Merhaba arkadaşlar. Size odamı tanıtacağım.
Önce kendini tanıtsan.
Benim ismim Almira ama çok güzel odam göreceksiniz.
Önce nereye gösterelim? Sen tarif et, ben de oraları çekeyim.
Vay.
O nasıl çalışıyor?
Diyor.
Evet, başka neler göstermek istersin bize Almira? Tamam, hadi onu bırak, başka bir şeyler göster.
He, bir de şundan.
Başka neler var odanda?
Ama bu çıkmış. Ama bu çıkmış. Oradaydı ama çıkmış o.
Evet arkadaşlar, Almira'nın odasına böyle balonlar yaptık. Uçan balonlar. Ve odasını böyle süsledik.
Ama uçmuyor ki.
Uçuyor, baksana havada.
Uçuyor ki. Biz oraya bir şey yapıştırdık. Bak. Böyle bantladık ağzını.
Ama bütün sırrı çözdün şu anda.
Bak.
Bozdun. Evet, Almira'nın bir de böyle oyun çadırı var. İçinde bir sürü oyuncakları var.
Evet ama
Şöyle bir içine bakalım neler varmış.
bizim kedimiz var. İsmi de Mia ama hep buraları da tırmalamış benim kedim. Buraya çıkıyor, buraları da tırmalamış.
Bakalım nereleri tırmalamış. Aa, evet, Mia buraları hep mahvetmiş.
Evet ama yeni de olsun. Wow, kocaman yıldız.
Evet arkadaşlar, biliyor musunuz Almira'nın makyaj malzemeleri var.
Benim makyaj malzemelerim yok ki benim.
Bakalım mı onlara?
Bir tek senin makyaj malzemelerin. İşte burada.
Tamam, bunlar var ya işte, gel hadi gel. Otur. Almira kendine size makyaj yapmayı öğretecek.
Anne açabilir misin? Önce bundan başlamak istiyorum.
Dur bekleteyim.
Şimdi ne yapacağım? Şunları
Evet, Almira şimdi size makyaj yapmayı öğretecek. Onu nereye süreceksin?
Ay kıyafetim üstüne ya.
Hadi sür bakalım.
En sevdiğim kıyafetim. Aa, bir de seksekli halımı göstereyim size.
Evet, seksekli halımız da var. Ve başında halının Almira yazıyor. Bu takımdı tabii. Biz Mia biraz pikesini tırmalamasın diye kaldırdık. Bu şekilde Elsa yaptık. Çünkü Elsa'yı çok seviyoruz. Değil mi kızım?
Evet, Rafadan Tayfa'yı da seviyoruz.
Evet, Rafadan Tayfa'yı. Bir de bunu göstermeyi unuttuk size. Böyle bir karton yaptırmıştık doğum gününde Almira'ya.
<laughs>
Evet, odası böyle.
Ama doğum günüm çok güzeldi değil mi anne?
Hı hı. Hadi anlatsana biraz doğum gününü ne yapmıştık, nasıldı? Hem makyajını yap hem de anlat.
Ve Kerimcan'la bir gelmemişti.
Kızım tamam, çok şey yaptın. Sür artık hadi.
Ve sonra senin arkadaşın onun bir şeyi gelmişti.
Ha.
Ve sonra ilk adını Almira demişlerdi. Ve sonra bu masa ay.
Bu masa.
Ve sonra bitmişti doğum günüm. Ama elbisem çok güzel hala. Gerçek bu.
Makyajını bitir, sonra elbiseni de gösterelim, olur mu?
Tamam.
Şimdi hangisinden kullanacaksın? Ne yapacaksın bakalım şimdi? Şimdi sırada ne var? Evet arkadaşlar, bu arada like atmayı lütfen unutmayın. Takip edin. Yeni videolar gelecek. Üflemene gerek yok bebeğim, o zaten ince bir fırça.
<laughs> Ne yapıyorsun anne?
Seni çekiyorum.
Öyle bir çekme var mı?
Hı hı. Onu neden gözüne sürdüğünü de anlatır mısın?
Çünkü o var.
Evet. Ne oluyor peki onu sürünce? Ama burnuna da sürdün, farkında mısın? <laughs> Çok komik oldu. Burnunda da var. Evet, şimdi. Şimdi ne yapacaksın?
Nereye? De?
Onu biraz daha yukarı sürmen gerekiyor. Buralara. Buralara bak, şuralara. Hah, evet. Onu biraz daha yukarı sürüyorsun. <laughs> Ağzını da açıyor. Hem anlat böyle, ne yaptığını da anlat.
Evet, sonra buraya elbise şeyler yapıştıracak. Bak.
Bakalım.
Bak. Ömücüler. Balık. Ay.
Evet, burada da Almira'nın biraz daha böyle bebeklik hali var.
Ömücü.
Çok tatlı bir bebekti Almira.
Evet. Yatağımı göster şimdi.
Yatağı da el salı. Bu şekilde.
Yastığın da çok güzelmiş.
Evet, yastığı da. Aa, evet, pike de aynı bu şekilde. Bu şekilde yaptık. Aynısı. Sadece halımızda iki tane Elsa ile iki tane at var.
Anne bunu nereye sürecektik?
Bunda sadece bir tane. Onu hangisine batırdın?
Onu da aynı yere. Bir de burnunun ucuna böyle.
Burun buraya mı?
Bak sana şey yapacağım bak şimdi. Gel bir. Şimdi böyle gelinlere böyle yapıyorlar bak. Buralarına böyle sürüyorlar.
<laughs>
Ondan sonra bak bir. Sonra bak bir az bir bana dön. Bak şimdi bunu böyle sürüyorlar ya. Sonra şu koyu renkten alıyorlar birazcık. Sonra bunu buraya böyle sürüyorlar. Bunu da böyle sürüyorlar buraya. Şuraya küçük bir çizgi atıyorlar. Sonra burnun ucuna şöyle küçük bir beyaz sürüyorlar. Biraz daha koyu sürelim şu kenarlara.
Burnum gıdıklanıyor.
Değil mi? Bak bakayım bana. Bak şimdi şu üstte de şundan biraz dur. Bak şimdi. Bununla daha güzel sürüyoruz. Çünkü senin yüzün biraz küçük olduğu için bu şekilde sürmemiz gerekiyor. Bak bir. Evet. Almira'nın makyajı. Aa, bir şey unuttuk.
Neydi?
Ne? Bir düşün bakalım.
Ne?
Sence ne unuttuk?
Ne unuttuk?
Aa dur bak çok güzel parlıyor bu. Bak şimdi şunu şuraya sürelim. Şöyle. Evet.
Ne unuttuk?
Çok güzel parlıyor yüzün. Düşünsene. İyice düşün bakalım. Sen dudağına ne sürüyordun?
Ruj.
Evet, rujumuzu unuttuk. Rujsuz makyaj olmuyor. Hadi rujumuzu alıp gelelim. Neredeydi rujunu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Hadi al da gel koş. Evet, Almira rujunu aldı geldi ve şimdi ruj süreceğiz. Ayna yok.
Ama
Şurada var, şurada var evet.
ayna.
Bunun aynasına bakabilirsin.
Aynalı taraf nerede? Ayna.
Tamam, buradan bakabilirsin. Al, tut.
Çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok hadi. Almira kendine ruj sürüyor. Evet. Dikkatli sür. Bulaştırma sakın. Bulaştırırsan çok komik olur. Tabii bu makyajları dışarı çıkarken kesinlikle yapmıyoruz. Çünkü dışarıda çocukların makyaj yapması hiç hoş değil. Sadece evdeyken yapıyoruz değil mi bebeğim?
Hı hı.
Evdeyken hevesliğimizi atmak için böyle ara sıra makyaj yapıyoruz.
Anne kapatabilir misin şu an?
Tabii çünkü ara sıra izin vermemiz gerekiyor.
Aa, bunu unuttuk.
Evet, parfüm de sıkmamız lazım ve parfümü de aynı şekilde evde kendi başımızdayken makyajımızı yapıyoruz. Bazen makyaj yapıyoruz. Böyle parfüm de sıkıyoruz ama gezmeye giderken bunları yapmıyoruz.
Çok güzel koktu.
Ben de koklayayım. Hani bana sıkmadın?
Tamam, sıkıyorum.
Sık bakalım hadi. Oradan sık, ben onu alırım. Sık bana doğru. Sık.
Ay.
<laughs> Korkma. Tamam hadi sık. Sık. Hadi sık.
Ama ben buradan doğru sıkıyorum.
Sıkamadın. Hadi. Tamam. Evet, Almira bana da sıktı. Oo, mis gibi koktuk biz şimdi. Çok güzel olduk. Makyajımız bitti.
Anne şunu takmayı unuttuk.
Aa evet, süslenirken onları takmasak olmaz çünkü. Ve gözlüğümüz de var.
Gözlüğümüz.
Gözlüğümüzü takmadan olur mu hiç?
Ama gözlüğümüzün
Aa, Almira'nın parlayan tokaları.
Ama gözümün şeyi
Bence bunları da takalım. Çok güzeller baksana. Hatta istersen elbise de giyebilirsin. Evet, şimdi bekleyin arkadaşlar.
Evet.
Biz Almira'nın elbisesini de giydirelim. Sonra hemen geliyoruz. Bay bay.
Bay bay. Merhaba arkadaşlar, tekrar bakın elbisemi, unicorn elbisemi. Burada benim çok elbisem var bakın.
Aa, çok güzel. Arkası da çok güzel.